Değerli beş sıfır izleyicileri, yine sizinle teknolojiyi konuşmaya devam ediyoruz. Elbette son günlerin en çok konuşulan konularından bir tanesi de mesajlaşma uygulamaları. Özellikle dünyada bir anda popüler olan bir mesajlaşma uygulamasının hizmet sözleşmesini değiştirmesiyle birlikte ortalık bir anda karıştı. Ve elbette Türkiye'de de önemli bir alternatife yöneliş başladı. Bugün bu konuları bütün detaylarıyla aklınıza takıldığını düşündüğüm sorularıyla birlikte işin başındaki kişiye soracağım. Bugün B İ P A Ş Genel Müdürü Burak Akıncı Bey konuğum. Hoş geldiniz Burak Bey.
Hoş bulduk.
Ee, Burak Bey, şimdi tabii bu dünyada mesajlaşma uygulamaları e, ne kadar büyüklükte bir pazara sahip? Aslında biraz pazarı e, anlatarak başlamanızı istiyorum. Sonra elbette B İ P'le ilgili aklımıza takılan pek çok şeyi sizden dinlemek istiyoruz. Bu e, bir de e, tabii dünyada bu mesajlaşma programlarının pazarını konuşurken elbette sizin ürününüz B İ P'in de e, pozisyonunu biraz sizden dinlersek güzel olur.
Tabii memnuniyetle. E, mesajlaşma ve iletişim uygulamaları özellikle akıllı cihazların yaygınlaşmasıyla birlikte herkesin cebine girdi diyebiliriz. Farklı uygulamalarla da olsa bütün dünyada bir akıllı telefon kullanıcısı bir tane iletişim uygulamasını kullanıyor. O yüzden çok yüksek bir penetrasyon ve kullanım alanı var. Biz de buradaki hem Türkiye'deki hem de global talebi görüp iki bin on üç yılında B İ P'in hayata geçirmiştik B İ P'i. Ve o günden beri de hem iletişim tarafında hem de yaşam platformu dediğimiz iletişim dışındaki taraflarda B İ P kullanıcılarına hizmet vermeye devam ediyoruz. Bugün geldiğimiz noktada da tam bir global servis olduğumuzu söyleyebiliriz. yüz doksan iki ülkeden kullanım alıyoruz. Hem Türkiye'den hem Turkcell'in iştiraki olan ülkelerden yavaş yavaş yayılmaya başlamıştık. Son dönemde Digicel Grup otuz iki ayrı ülkede B İ P'i kendi kullanıcılarıyla tanıştırdı. Onun haricinde de bütün dünyadan B İ P'i duyup gelen, uygulama marketlerden indiren milyonlarca kullanıcımız var.
Tabii şimdi çok ciddi bir göçten bahsediyoruz. Hani e, esprili hale de getirerek Türklerin Asya'daki göçüne benzetenler bile oldu bu meseleyi. Peki bu büyük göç dalgasını B İ P gerçekten altyapısıyla karşılayabildi mi sizce?
Karşıladık. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Ee, tabii ki bu işler çok büyük yatırımlar ve esneklik gerektiren e, işler. Hiçbir zaman ben şu kadar kapasiteye hazırlıklıyım, e, hazırım diyemiyor insan. Ama esnek bir altyapınız, bunun üstüne ilave koyabilecek gücünüz ve buna inanmış, bunun için canla başla çalışan, gece gündüz çalışan bir ekibiniz varsa bu mümkün. Bu son dönemdeki büyük göçte de biz yirmi beş milyona yakın yeni kullanıcı kazandık ve sadece Türkiye'den değil dünyanın dört bir tarafından yeni kullanıcılarımız BİP'e teveccüh gösterdi sağ olsunlar. Hepsi, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bunun da tabii kapasite kullanım tarafına çok büyük etkisi oldu dediğiniz gibi. Bunu da biz Turkcell'in gücüyle, inanmış ekibimizle ve esnek altyapımızla, yedekli sistemlerimizle kaldırmayı başardık şükür.
Harika. Peki şimdi tabii biraz uygulamanın kendisinden de konuşalım istiyorum. Şimdi e, çok temel bir yaklaşım vardır. İster otomobil için konuşuyor olalım, e, isterseniz mutfak robotu için konuşalım, isterseniz bir yazılım için konuşalım. Kullanıcılar alışkanlıklarını devam ettirmek isterler. Şimdi e, elbette var olan bugünkü piyasa lideri diyelim, yazılım, e, sunduğu bir takım alışkanlıklar vardı. İnsanlar ona alışmışlardı. Şimdi BİP'e geçtiklerinde belki en fazla mevzu bahis edilen konulardan bir tanesi de arayüz. Bu arayüzle ilgili işte oradaki servisler vesaireler en çok konuşulan konular. Biz BİP'in bu arayüzüyle ilgili böyle devrim niteliğinde yenilikler görecek miyiz? Yoksa bu haliyle devam mı edecek BİP?
E, çok güzel bir soru. E, çünkü gerçekten de müşteri sürekli bizim merkezimizde, gözümüz hep müşterimizde, kullanıcımızın ne dediğinde ve son dönemde e, BİP'e gelen yeni kullanıcılar ağırlıklı olarak iletişim hizmetleriyle ilgili kullandıkları uygulamadan geçiş yaptıkları için BİP'te de alıştıkları arayüzü, alıştıkları deneyimi aradılar. Biz de BİP'te aslında bir, bir yan kulvara da açılmıştık. Hem iletişimle ilgili servislerimiz var. Bunun yanında da bizim yaşam platformu dediğimiz eğlence olabilir, başka şekilde oyunlar olabilir, farklı e, keşfet alanları olabilir.
Hatta kurumsal servislere kadar giden, çünkü o meseleleri kurumsal olarak da incelemiştik.
Tabii tabii. Aynen öyle. Kurumsal servislerimiz, keşfet alanı dediğimiz bir alan var. Çeşitli servislerimiz vardı ve bunları biz iletişim servislerimizin yanında kullanıcımıza sunuyorduk. Ve daha önce de ilk indirenler açtıkları zaman uygulamayı bu keşfet servislerimizi de görüyorlardı. Dedim ya, müşterimiz bizim veli nimetimiz ve gözümüz kulağımız sürekli orada. Kullanıcılarımızın ne dediğine bakıyoruz ve hızlıca biz bu arayüzümüzü basitleştirdik. Şimdi BİP'i indiren bir kullanıcı öncelikle sadece iletişimle ilgili olan servislerimizi görüyor arayüzde. Daha sonra daha fazlası butonuna basarsa BİP'in sunduğu diğer servisleri oradan seçip isterse ön yüze alıp kendine özel bir ön yüz oluşturabiliyor. İstemezse daha fazlasının altından ben sonra kullanırım diye orada bırakabiliyor.
Böylece hem aklındaki alışmış olduğu deneyime benzer bir deneyim hem de B I P'in daha fazla bir şeyler sunduğunu görebileceği bir orta yol bulmuş durumdayız.
Harika, yani şöyle mi anlıyorum ben o zaman? Eskiden pek çok şey açık geliyordu. Şimdi temel mesajlaşma sistemi açık olarak geliyor. Diğer servisleri arzu ederse devreye sokuyor.
Aynen öyle. Mesajlaşma ve çağrı sistemleri açık geliyor. Diğer servislerimiz isterse aranıp bulunup ön yüze de konabilir, orada da bırakabilir şekilde esnek bir şekilde geliyor.
Peki tabii şimdi esas e, kavganın çıktığı yer veri güvenliği malumunuz.
Çok doğru.
E, şimdi bu veri güvenliği meselesini biraz konuşacağım. Hem B İ P'teki bu veri güvenliğini konuşalım istiyorum ama bir taraftan da tabii e, bundan önce tartışılan şeyleri de size sormam lazım. İşte bir Hollandalı şirket e, kullanıldı bir ara. Hollandalı şirket kuruldu vesaire oldu. E, bu şirkete ne oldu mesela? Bu veriler şimdi nerede duruyor? E, yeni bir yapılanmaya mı gitti? O veri güvenliği meselesini biraz dinleyelim mi sizden?
Tabii memnuniyetle, işin can alıcı noktası burası dediğiniz gibi. O yüzden burayı parça parça ve detaylıca anlatmak isterim.
Lütfen.
Öncelikle bu Hollanda şirketimizle ilgili kısa bilgiyi vereyim.
Lütfen.
B İ P daha önce Turkcell, Turkcell'in bir iştiraki olan Hollanda merkezli Lifecell Ventures şirketindeydi. Bu bizim globalleşme stratejimiz içerisinde aldığımız bir karardı. Ama o zaman da B İ P hem verileri hem operasyonu Turkcell'de tutuluyordu. Ve B İ P A Ş'nin Türkiye'de kurulup B İ P A Ş'nin şirketleşme süreci devam ediyordu. Ve bu şirketleşme süreci Aralık iki bin yirmide tamamlandı. Bu konulardan daha önce ve B İ P, B İ P A Ş'nin malı olmaya başladı. O yüzden artık B İ P A Ş Türkiye'de kurulu ve daha önceden olduğu gibi hem operasyonları hem de verileri Türkiye'de tutulmaya devam ediyor. O yüzden B İ P zaten yerliydi. Şimdi B İ P A Ş'nin çatısı altında. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. İşin veri güvenliği kısmına dönecek olursak da bunun iki parçası var aslında. Birincisi B İ P hangi verilere erişiyor ve bu verilerle ne yapıyor? Hangi verilere erişiyor kısmını şöyle özetlemek isterim. Gene sosyal medyada dolaşan tablolar vardır.
Pek çok tablolar var, artılar var, eksiler var, hatalar var, yanlışlar var.
Aynen.
Ama evet, biz bu işin başındaki kişiden bunları daha net duymak isteriz.
Tabii ki. Şimdi bir iletişim servisinin e, yüksek kalitede vaat ettiği seviyede bir hizmet verebilmesi için telefonun kaynaklarına erişmesi lazım. Eğer biz bir arkadaşımıza, ben Erdal Bey'e bir mesaj göndereceksem rehberden Erdal Bey'e ulaşabilmesi lazım B İ P'in ki kime mesaj göndereceğimi bileyim. Veya buradan çektiğim bir fotoğrafı göndereceksem ya kamerama ya fotoğraf galerime ulaşması lazım. Konuşacaksam Mikrofonuma ulaş, erişmesi lazım. Bunlara erişmeden zaten kaliteli bir hizmet vermek imkansız. O yüzden biz B İ P olarak servis vermemiz için gerekli olan verilere ve kaynaklara erişiyoruz. Bunun için de izin istiyoruz kullanıcılarımızdan. İzinsiz hiçbir veriye erişmiyoruz. Daha sonra bu veriyi işlemek gerekiyor. Gönderebilmek için, telefon konuşması yaptırabilmek için bunu da işliyoruz. B İ P'in son dönemdeki tartışmadan farklı olarak yaptığı iş, biz bu verilerimizi ticari bir amaçla başka bir firmayla paylaşmıyoruz. İzinsiz zaten paylaşmıyoruz ama şu anda zaten böyle bir paylaşımımız yok. Ve tabii ki başka servisler böyle paylaşımlar yapıyor olabilir ve bununla ilgili izin de istiyor olabilirler ama biz bütün dünyadaki kullanıcılarımıza aynı gizlilik politikasını ve aynı koşulları uyguluyoruz.
Bu da aslında çok kritik bir şey. Yani ister Bangladeş'te olsun, ister Hindistan'da olsun, ister Türkiye'de olsun aynı gizlilik sözleşmesi, hizmet sözleşmesi devam ediyor.
Aynen öyle. Avrupa'dakilere böyle, Türklere böyle, Amerikalılara böyle diye bir şey zaten bence en büyük infial de buradan çıktı. B İ P olarak biz bunu, böyle bir ayrımcılığı katiyen yapmıyoruz ve bir zorlama, bir metozori hiçbir şekilde uygulamıyoruz.
Aynen öyle.
Bence en büyük farkımız bu.
Peki e, şimdi veriler Türkiye'de tutuluyor. E, bunu yapan da sizin e, reklamlarınızdaki ifadesiyle bizim çocuklar. E, bunlar yaptılar.
Aynen öyle.
Tabii şimdi yapan e, ve saklayan e, bizim çocuklar, e, kullanıcılar bizim çocuklar mı? Çocuklara getirme e, sebebim de şu, çok ciddi bir veli öğrenci grubu furyası var malum e, diğer mesajlaşma uygulamasında. Dolayısıyla e, o mesajlaşma uygulaması içerisindeki muhtemelen milyonlarca bu veli, öğrenci, okul gruplarını da bir şekilde e, transfer etmek lazım. Hani tamamen ticari bir yaklaşımla söyleyecek olursak. Peki bunlarla ilgili örnek olsun diye söylüyorum. Yine bana gelen sorulardan ne bileyim E B A ile entegre edilmiş bir çalışma olabilir. Bu grupların sizin uygulamanızı kullanması ile ilgili özel kampanyalar olabilir. Buna benzer hazırlıklar var mı? Yani şu öğrenci veli grupları artık yerli ve milli bir uygulamaya doğru geçebilecekler mi? Ya da daha cazip hale gelecek mi?
Gelecek. Bence çok kısa zamanda hepsini taşıyacağız. Burada biraz da kullanıcıların alışkanlığını kırmak kısmı var. Bunun için biz hem servis kalitesi hem de kampanyalar tarafında üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Daha iyisini de yapacağız. Daha önceden E B A ile ilgili bir kampanyamız vardı. üç gigabayt internet vermiştik. B İ P'lilere bunu altı gigabayta çıkartmıştık. Son dönemde ise bu oluşan farkındalığın da sayesiyle, sayesinde özellikle yerli uygulamaların desteklenmesi konusunda büyük bir bilinç var. Bunun da sonucu olarak hem B İ P'e hem diğer yerli uygulamalarımıza bütün operatörler destek vermeye başladı. Şimdi Turkcell'de zaten B İ P'ten mesajlaşmak, konuşmak ücretsiz. İnternet kotanızdan düşmüyordu. Buna sağ olsun Türk Telekom ve Vodafone da katıldı. O yüzden operatörler olarak Şu anda B I P'ten kullanımlar internet kotasından yemiyor. Biz de aynı şekilde Türk Telekom'un servislerine destek veriyoruz. Bu iş sadece B İ P meselesi değil. Biz Türkiye'nin verisi Türkiye'de kalsın derken bunun bir memleket meselesi olduğunu uzun yıllardan beri tekrarlıyoruz ve bu yönde de adımlarımızı atıyorduk. Bu başka bir vesileyle hızlı bir şekilde gündeme geldi ve farkındalık yaratıldı ama net olan bir şey var. Bugünün petrolü artık veri. Bu veriye sahip olup bu verisine sahip çıkmayan ülkelerin bir varlık göstermesi gittikçe zorlaşacak. Bunun da örneklerini zaten görüyoruz. E bunun da bir numaralı yöntemi yerli uygulamalara fırsat vermek. Bunu hem regülatif olarak hem de kullanıcılar olarak bizim de bu uygulamaların gelişmesi için fırsat vermemiz lazım. Bu dönemde yakaladığımız rüzgarla biz hem hizmet kalitemiz hem dediğiniz gibi kampanyalarımız internetten düşmemesi gibi uygulamalarımızla sağlayacağımıza inanıyorum.
Tabii bu özellikle yerli herhangi bir ürün için bu cümlemi kabul edin lütfen. Biz yerli herhangi bir üründe gördüğümüz en küçük arızayı çok büyütüyoruz. En küçük problemi çok büyütüyoruz. Hatta benim işte ben de teknolojiyle ilgileniyorum. Hep söylediğim bir şey var. Bize kapat aç düzelir öğreten, düzeliri öğreten yerli bir uygulama değil. Yani bugün dünyanın devi olan bir işletim sisteminden öğrendik biz bu kapatıp açıp düzeltmeyi.
Doğru.
Yani ona karşı bir tolerans gösterdik. Bu toleransın aslında yarısını, belki onda birini kendi yerli uygulamalarımıza göstersek, yerli herhangi bir teknolojik ürünümüze göstersek aslında o ürünleri belki çok başka bir yere taşıyabiliriz. Hakikaten orada bir bakışımızı biraz değiştirme, değiştirmemizde fayda var. Çünkü veri gerçekten çok kritik. Artık bugünün ham maddesi, her şeyin temeli. Dolayısıyla ham maddenizi ne kadar elinizde bulundurabilirseniz o kadar güçlü oluyorsunuz. Tabii yine en çok kullanılan konulardan bir tanesi de bir takım patent başvurularıydı. Şimdi diyorum ya, bu meseleyle ilgili insanlardaki olumsuz havayı artırmak isteyenler ya da bir ürünün fanatiği olanlar elbette buldukları her argüman üzerinden bir şeyler üretmeye çalıştılar. Bu B İ P'in de işte ne bileyim e, oradaki sizin modunuzu anlayarak buna uygun size şarkı önereceği türden bir takım patentlerle ilgili başvurular yaptığından dem vurdular. E, ve buradan da konuyu başka yerlere götürdüler. Biraz şu e, B İ P'in, Turkcell'in bu patentlerini konuşmak istiyorum. Ne türde patentler üzerinde çalışıyorsunuz? Ne yapacaksınız hakikaten bu verilerle? Biraz bunları dinleyelim sizinle.
Bu da güzel bir soru. Çok teşekkürler ve çok e, yanlış anlamalar da e, bu konuda oldu. Bir grup niyet okuma e, nedeniyle e, istemediğimiz şekillerde yorumlandı diyeyim. O yüzden açıklık getirmek isterim. E, sonuçta patentler e, bir fikrin, bir buluşun e, kullanım hakkının e, kimde olduğunu, bu buluşu kimin yaptığını göstermek için yapılan başvurular ve bir hak talebi aslında. Bunun da birkaç sebebi var. Neden patent başvurusu yapıyor şirketler? Birincisi, hakikaten bir teknoloji geliştirdiklerine inanıyorlar ve bunun sahibinin kim olduğunu belli etmek istiyorlar. Ayrıca bunun bir imaj öğesi de var. Ne kadar çok patent sahibi olduğunuz hem teknolojiye olan katkınızı hem de Ar-Ge tarafına ne kadar yatırım yaptığınızı gösteriyor. Aynı zamanda da aslında rekabete karşı da bir avantaj. Yarın öbür gün benzer bir fikri rakibiniz bulursa size karşı da kullanılabilir. Böyle durumlarla karşılaşmamak için Turkcell Teknoloji çok sayıda patent başvurusu yapıyor ve aslında biz bununla gurur duyuyoruz. Çok sayıda patent başvurusu yapmamız vesilesiyle. Çünkü bu teknolojik gelişmeye sağladığımız bir katkı. Söz konusu olan patentler de aslında bizim müzik uygulamamızın geliştirilmesinde akla gelmiş bir fikir. Böyle bir şekilde bir öneri sistemi geliştirsem ben iyi olur diye arkadaşımızın aklına gelen ve bunun başvurusunu yaptığı bir fikir. Bunun bu işin B İ P'te kullanılmasıyla hiçbir ilgisi yok. Şu anda ne Fizy'de ne B İ P'te o sözü geçen patentler kullanılmıyor. Kaldı ki zaten onlarca yüzlerce patent var. Belki yurt dışındakileri de sayarsak binlerce böyle patent var. Her bir patentin uygulandığı bir durum yok ortada. Bu fikrin sadece başvurusu yapıldı. Ben şunu net bir şekilde tekrar ifade etmek isterim. Ne Fizy'de ne B İ P'te oradaki sözü geçen patentler uygulanmıyor ve B İ P'te biz hiçbir veriyi zaten görüp işleyip bir yere kaydetmiyoruz. Orayı da yeri gelmişken anlatmak isterim.
Lütfen.
Siz bana bir mesaj gönder, gönderdiğiniz zaman aslında mesajınızı yazıp göndere bastığınızda sizin yazdığınız mesaj şifreli olarak bizim sistemlerimize geliyor ve bizim sistemlerimizden benim telefonuma gelirken de şifreli olarak geliyor ve mesaj benim telefonuma iletildiği anda zaten siliniyor ve hiçbir şekilde geri döndürülemeyecek bir şekilde silindiğinden bizim sistemimizde izi bile kalmıyor. O yüzden şu andaki B İ P'in altyapısında bu patentin zaten uygulanabilirliği yok. O fikir müzik sistemi üstünde yapılacak mesajlaşmalar için düşünülmüş olabilir ama şu andaki gündemden dolayı geç, geçen yıllarda yapılmış patentler sanki şu anda B İ P'le özdeşleştirir hale geldi. Ve böyle bir e, güvensizlik ortamı bizim en istemediğimiz şey, en büyük hassasiyet gösterdiğimiz konu da aslında verilerin gizliliği ve paylaşılmaması. O yüzden kullanıcıların aklında hiçbir soru işareti kalmasın bu konuda. Ne bu patentler B İ P'te ya da Fizy'de kullanılmıyor.
Peki, e, şimdi tabii e, bir sürü konuda işte sosyal medyada e, bazısı feryat figan, çok büyüyen, aslı astarı var ya da yok ya da kullanıcılarda karşılığı yok ama sosyal medyada çok büyütülmüş pek çok şey var.
Elbette bunları anlayabilmek adına e, eminim ki pek çok anket yapıyorsunuz, görüşmeler yapıyorsunuz, e, pek çok kampanyalar yürütüyorsunuz. Tabii e, buradan da elde ettiğiniz sonuçlar var. Ben de hakikaten merak ediyorum. E, acaba en beğenilen ya da en geliştirilmesi arzu edilen özellikleriniz neler çıktı BİP'le ilgili? Biraz bunları da açık açık belki konuşmak lazım.
Tabii tabii. E, kullanıcısının ne hissettiğini, ne deneyimlediğini dinlemeyen hiçbir servis, hiçbir marka bizce ileriye gidemez. O yüzden biz yaptığımız şeyi en iyisini yapmaya çalışıyoruz ama bunun kullanıcılar tarafındaki yansımalarını da çok yakından takip ediyoruz dediğiniz gibi. Şu anda bizim en çok beğenilen özelliklerimiz ağırlıklı olarak yüksek kalitede gönderdiğimiz fotoğraflarımız, yüksek kaliteli olarak sunduğumuz ve on kişiye kadar bağlanmayı sağlayan grup görüntülü görüşme hizmetimiz, lo- lokasyon paylaşarak e, takip etme özelliğimiz ve aslında yüksek kaliteli ses hizmetimiz, ağırlıklı olarak iletişimle ilgili olan şeyler çok öne çıkıyor. Tabii bizim e, bazı kullanıcılarımızın beğenmediği ama üç milyon kişinin bir ayda oynadığı oyunlarımız da var. Aslında çok büyük bir kitleye ulaştığınız zaman o kitlenin içinde de farklı segmentler oluşuyor. Bir bölümü sadece...
Yani servislerden açmışlar oyunları ve üç milyona yakın kişi de aslında BİP'in içinde oyun oynuyor.
Aynen, aynen. O yüzden eskiden biz bu, bu segmentleri daha küçük rakamlarda görüyorduk belki. Ama şimdi geldiğimiz yerde beş milyon kişinin oynadığı bir şeyi başka bir beş milyon kişi hiç oynamıyor. Sorsanız ya bunlar burada olmasa daha iyi olurdu diyor. Bizim görevimiz işte bu iki belki üç dört segmenti birbirlerinden rahatsız olmayacakları şekilde yönetebilmek ve herkesin kendi beğendiği arayüzü kendisinin yaratmasını sağlayacak esnekliği sunmak. Ve biz de bunun için çalışıyoruz şu anda.
Eyvallah. Peki şimdi e, tabii e, BİP işte yerli bir uygulama. Ben yerli uygulamalarla ilgili e, çok önem verdiğim meselelerden bir tanesi az önce verdiğim örnekteki gibi e, küçük kusurlarını büyütmediğinizde aslında bu ürünleri de kusursuz hale getirebilirsiniz bir gün.
Tabii.
Eğer bu küçük kusurları çok büyütürseniz, varsa kusuru anlamında söylüyorum, o zaman zaten bu ürünler yine atıl kalır ve e, yabancılara mahkum kalırsınız. Şimdi e, yerli ve milli uygulamalarla ilgili e, kimileri istediği kadar bu e, iki kelimeye kızabilir ama benim çok kıymet verdiğim iki kelime yerli ve milli meselesi. Özellikle teknoloji, özellikle bilgi alanında çok kıymetli. E, yerli ve milli uygulamaları neden desteklemeliyiz diye bir soru sorsam size. Siz ne düşünürsünüz?
Tabii. Çok bence net bir şekilde şunu tekrardan altını çizmek lazım.
Verilerimiz bizim teknolojik olarak bir şeyler yaratabilmemizin temelini oluşturduğu gibi aslında kendi verilerimizi toplu olarak başka ülkelerin, başka servislerin eline vermemiz de kendimizle ilgili en büyük sırları vermemiz demek oluyor. Ondan sonra sadece Türkiye için de değil bu. Aynı veriler Amerika için ele geçtiği zaman Cambridge Analytica örneğinde olduğu gibi seçimlerin sonuçlarını etkilemeye varıncaya kadar kullanılabiliyor. Ve orada da başka sosyal servisler üstünden bunlar yapılmıştı. O yüzden şunu net bir şekilde biliyoruz. Bir teknoloji geliştirmek gerek. İki, bununla, bunun üstünde oluşan verilere sahip olmak gerek. Bunların Türkiye'de depolanmasını sağlamak ve izinsiz bir şekilde işlenmemesini garanti etmek gerek. Bunların hepsini de aslında biz kendi uygulamalarımızı kendimiz geliştirerek yapabiliriz. O yüzden biz Turkcell olarak hem kendimiz bu işe yatırım yapıyoruz, çeşitli uygulamalarla burada varlığımızı güçlendirmeye, teknoloji geliştirmeye yatırım yapıyoruz. Ha, kim kullanacaksa gelsin bizim teknolojimizden yararlansın, data center'ımızdan yararlansın istiyoruz. Ve de mutlaka ve mutlaka diyoruz ki Türkiye'nin datası Türkiye'de kalsın, izinsiz paylaşım olmasın. Kendi uygulamalarımız için de bunu mutlaka sağlıyoruz. En önem verdiğimiz şey de bu. Kullanıcılarımızın şundan emin olmasını isterim. B İ P'te gönderdikleri mesajlar, yaptıkları görüşmeler, her ne yapıyorlarsa yüzde yüz güvenlik altında, verileri Türkiye'de saklanıyor ve hiçbir şekilde hiç başka biriyle de paylaşılmıyor.
Dolayısıyla da yerel mevzuatlar başta olmak üzere pek çok mevzuata uygun. Bunu şunun için söylüyorum.
Tabii.
Aslında yabancı bir takım uygulamalar e, Türk mevzuatında karşılığı olmayan uygulamalar. Malum bu sosyal medya düzenlemesiyle birlikte bir takım temsilcilikler istenmişti. E, bu bahsettiğimiz pek çok uygulamada aslında Türkiye'de temsilcilik açmadılar. Dolayısıyla aslında Türkiye'deki mevzuatlardan da ariler. Yani isteseniz de muhatap bulamıyorsunuz. Oysa B İ P adıyla, şirketiyle, kurumuyla Türkiye'de kurulmuş bir şirket. Dolayısıyla da sizin hakikaten bir öğrenmek istediğiniz bir konu varsa müracaatınızı yapabilirsiniz, takibatını yapabilirsiniz de diyebiliriz aslında. Bu da ben bir kullanıcı olarak bunu çok önemli buluyorum. Çünkü kullandığım bir uygulama üzerinden bana yapılacak ve suç olduğunu düşündüğüm bir şeyle ilgili muhatap bulamamak herhalde dünyadaki herkesin en büyük derdi olmalı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Dolayısıyla bu açıdan da çok kıymetli buluyorum. Şimdi artık programın sonlarına doğru geliyoruz. Zaman çok hızlı geçiyor gerçekten. B İ P'te demin şu on kişiyle görüşmeden bahsetmiştiniz. Bunun gibi hemen burada aklınıza gelen ya başkalarında hiç olmayan ama B İ P'te olan özellikler diye sayabileceğiniz birkaç şey var mıdır bunların yanında? Biraz onları da izleyicilerimize aktarmış olalım.
Tabii. Ee, evet, bizim iletişim tarafında Dünyada kullanılan bütün uygulamalarda ne varsa en az o olsun, hatta biraz daha iyisi olsun diye bir e, prensibimiz vardı. O yüzden de biz fotoğraf gönderiyorsanız yüksek kalitede gönderme alternatifini koymuştuk. E, grup görüntülü görüşme yapıyorsanız yüksek kaliteli H D denen yüksek kaliteli olsun, sekiz kişi altı kişi değil on kişi olsun demiştik. E, ve bunlar zaten global tüm servislerde olan ve bizim daha iyi yaptıklarımız. Bir de örneğin Türkiye'ye özel yaptığımız e, acil durum butonu diye bir uygulamamız var. Biliyorsunuz Türkiye deprem bölgesi ve e, istemesek de, gönlümüz hiç istemese de başımıza gelebiliyor. Böyle bir durumda kullanmamız için BİP'te bir düğme var. O düğmeye kullanıcılar şu anda basıp bir acil durum anında kimlere bilgi göndermek istediklerini bir kere kaydediyorlar. Ve acil bir durumla karşılaştıkları zaman tekrardan o düğmeye bir kez basıp beş kişi kaydettilerse o beş kişiye birden iyiyim, şuradayım, zor durumdayım, şuradayım diye otomatik olarak mesaj gönderilmesini sağlayabiliyorlar. Biz bu işi geliştirmeye başladığımızda ilk önce normalde internet üstünden mesaj göndererek başlamıştık. Ama bir felaket anında internet de orada olmayabilir ve görüyoruz arama kurtarma ekiplerinin çabasını. Orada internet yokken bile hizmet verebilmek için bunu Bluetooth üstünden yakındaki cihazlara aktarma özelliğini de geliştirdik. Diğer uygulamalarda böyle bir şeyin bence olmadığını zaten biliyoruz da böyle bir hayal de yok bence.
Yaklaşım da olmadı belki onlarda.
Yok. Çünkü bu bizim derdimiz. Biz kendi derdimize, kendi kullanıcılarımız için bir çözüm bulduk.
Çok doğru.
Yani Türkiye'nin BİP'i dememizin sebebi aslında bu. Ee,
Ya bizim kendi hassasiyetlerimiz, kendi gerçeklerimizle örtüşüyor. Hakikaten internet olmadan herhangi bir Bluetooth cihaz yakalaması bile aslında sizin imdat çağrınızı göndermeniz için yeterli.
yeterli oluyor. Çok önemli bir özellik olduğunu düşünüyoruz. Veya anlık olarak çeviri hizmetimiz var. Şu anda biz e, Türkiye olarak ihracat yapma derdindeyiz. İhracatımızı büyütme derdindeyiz ve BİP'te yüz altı dilde anlık olarak mesajlaşırken çeviri yaptırıyoruz e, kullanıcılarımıza. İspanya'da biriyle o İspanyolca yazıyor. Siz burada Türkçe görüyorsunuz. Siz buradan Türkçe yazıyorsunuz mesajınızı. Orada İspanyolca görüyor örneğin. Ve aslında hem kişileri yaklaştırıyoruz hem de iletişimi kolaylaştırdığımız için ticari faaliyete katkıda bulunabiliriz.
Ve aynı uygulamadan çıkmadan yapıyorsunuz bunu.
Tabii tabii ve siz hiçbir şey deneyiminizi değiştirmiyorsunuz. Türkçe yazmaya devam ediyorsunuz gibi çok farklı aslında açılardan yaklaştığımız iyileştirme özelliklerimiz var.
Peki şimdi tabii işte bizim programımızın adı beş nokta sıfır ve bütün programların sonunda da aslında ben misafirlerime diyorum ki Bugüne kadar birileri işte endüstri devrimlerine bugün aslında bir isim vermiş. Demiş ki bundan önce bir sıfır diyelim şuna, şuna iki sıfır diyelim, şuna üç sıfır diyelim ve bugün yaşadıklarımıza da yapay zeka, büyük veri vesaire, blockchain gibi pek çok teknolojiye de işte Endüstri dört sıfır diyelim demiş. Peki beş sıfır ne olur diye anlamaya çalışıyoruz. Sizce gelecekte insanoğlu geriye dönüp baktığında ya evet şu beş sıfırdır diye neye diyecek sizce?
Bence bu dört sıfırdaki ana başlıkların insanlarla birleştiği ve insanların bunlara hükmettiği döneme geldiğim şimdi bir tartışma var ya, acaba A I mi bize hükmedecek, biz mi ona? Bence bu tartışma bitecek ve insanoğlu bunlara hükmedecek. O dakikada o döneme beş sıfır denecek diye düşünüyorum.
Ee, İnşallah diyorum bu şeye. Çünkü e, gerçekten de belki biraz Hollywood filmlerinin etkisi, belki başka sebeplerle e, bir taraftan da bu teknolojinin, özellikle yapay zekanın bir gün insanoğlunu ele geçireceği, hatta e, geçen e, geçmiş programlarımızda da kullanmış olabilirim. E, İnsanoğlunu e, yine insanoğlundan korumak adına belki ona e, hükmetmeye başlayacak e, bir takım sistemlerden bahsediliyor. İnşallah biz hükmetmeye devam ederiz.
Ben o taraftayım.
Eyvallah. Ee, Burak Bey, çok teşekkür ediyorum. Bu e, samimi cevaplarınız için, açık yürekliliğiniz için ve geldiğiniz için elbette. E, B İ P uygulaması ile ilgili e, çok daha milyonları aşan yeni kullanıcılara kavuşmasını bir Türk olarak canı gönülden diliyorum. E, İnşallah da Türk halkı bu teveccühü gösterir e, ve yerli ve milli uygulamaları desteklemeye devam eder.
Ben de hem iyi dilekleriniz hem de davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olunuz. E, Değerli beş sıfır izleyicileri, bugün sizlerle bugünlerde ortalığı kasıp kavuran mesajlaşma uygulamalarının yerli ve milli olanını konuştuk. Bugün Turkcell B İ P uygulamasını konuştuk ve onun gizliliğini, özelliklerini, başka hiçbir uygulamada olmayan özelliklerini konuştuk. Çok samimi cevaplar aldık. Pek çok merak edilen ya da eleştirilen konularla ilgili. Bugünkü misafirimiz B İ P A Ş Genel Müdürü Sayın Burak Akıncı'ydı. Başka bir beş sıfırda yine teknolojinin özel bir alanında görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.